Herkese merhaba. Hiç düşündünüz mü? Devletler, hatta devasa şirketler o trilyonları bulan borçlarını nasıl yönetiyor? İşte bugün tam da bu konuya, yani kamu borçlanmasının o büyüleyici dünyasına dalıyoruz. Bakalım bu dev finansal makinenin çarkları nasıl dönüyormuş? Gelin hep birlikte adım adım görelim. Aslında her şey şu basit soruyla başlıyor. Bir ülke topladığı vergiler yetmediğinde faturalarını nasıl öder? Yani ne yapar? Tıpkı bizim ev bütçemiz gibi, değil mi? Gelirler giderleri karşılamayınca devletlerin de bir çözüm bulması lazım. İşte o çözümün adı da çoğunlukla borçlanma oluyor. Peki ama bu süreç tam olarak nasıl işliyor? Gelin şimdi buna bakalım. Bugünkü yol haritamızda da işte bu beş temel sorunun peşine düşeceğiz. Birincisi, devletler neden borçlanır? İkincisi, ne gibi borçlanma araçları kullanırlar? Üç, bu borçlar nasıl satılır? Dört, bir borç yeşil olabilir mi? Bu ne demek? Ve son olarak, belki de en önemlisi, borç vereni kim korur? İşte bu soruların cevaplarıyla kamu borçlanmasının tüm detaylarını anlamış olacağız. Hadi o zaman ilk sorumuzla başlayalım. Devletler neden borçlanır? Aslında işin temelinde çok basit bir gerçek yatıyor. Devletler de tıpkı bizler gibi bazen kazandıklarından daha fazlasını harcarlar. E bu durumda ortaya çıkan o farkı, yani bildiğimiz adıyla bütçe açığını bir şekilde kapatmaları gerekiyor. Şimdi bir devletin önünde böyle bir durumda aslında üç temel seçenek var. Birincisi ve en bilineni tabii ki vergi toplamak. Zaten ana gelir kaynağı bu. İkincisi Merkez Bankası aracılığıyla para basmak, yani emisyon. Ama bu çok riskli bir yol çünkü paranın değerini düşürüp yüksek enflasyona neden olabilir. Genellikle de son çare olarak düşünülür. İşte bu yüzden hem bütçe açıklarını kapatmak hem de o devasa projeleri hayata geçirebilmek için en yaygın, en istikrarlı ve dünya genelinde kabul görmüş yöntem borç almak oluyor. Peki, iyi güzel de bu alınan borçlar nereye gidiyor? Şöyle bir düşünün. Yepyeni otoyollar, köprüler, modern hastaneler, daha iyi okullar veya zor zamanlarda, ekonomik krizlerde vatandaşlara, şirketlere verilen destekler. İşte bunların hepsi çoğunlukla bu borçlanma yoluyla finanse ediliyor. Kısacası borçlanma modern bir devletin dönmesi için, işlemesi için gerçekten de hayati bir mekanizma. Tamam, devletin borçlanması gerektiğini anladık. Peki ama devlet borçlanmaya karar verince yatırımcılara tam olarak ne satıyor? Yani elinde ne var? Gelin şimdi devletin borç almak için kullandığı o finansal ürünlere, bir nevi borçlanma araç setine daha yakından bakalım. Ve işte karşımızda anahtar kavramımız D İ B S, yani açılımıyla Devlet İç Borçlanma Senetleri. Bu aslında ne demek? Bu, devletin yurt içindeki yatırımcılardan borç almak için piyasaya sunduğu bütün o kağıtların, yani menkul kıymetlerin şemsiye adı. Aslında bu senetler çok basit bir şeyi söylüyor. Siz devlete belirli bir süreliğine borç para veriyorsunuz, devlet de size bunun karşılığında faiz ödeyeceğini resmi bir sözleşmeyle taahhüt ediyor.
Bu D I P S dediğimiz şeyin de kendi içinde iki ana türü var ve aralarındaki tek ve en temel fark ne biliyor musunuz? Vade, yani borcun geri ödeneceği süre. Eğer devlet bir yıldan daha kısa bir süre için borçlanıyorsa çıkardığı senedin adı hazine bonosu oluyor. Eğer borçlanma bir yıl veya daha uzun sürecekse o zaman da adı devlet tahvili oluyor. Bakın ayrım bu kadar basit ve net. Tabii finans dünyası durmuyor, sürekli yeni ve yaratıcı çözümler üretiyor. Mesela buna alternatif olarak devletler bazen bir köprünün, bir havalimanının gelecekteki kira gelirlerini teminat olarak gösterip kira sertifikası diye bir şey çıkarabiliyor. Bu da o bahsettiğimiz borçlanma araç setini daha da zenginleştiren, çeşitlendiren bir başka yöntem. Harika. Devletin ne sattığını artık biliyoruz. Peki ama bu D I P S'ler hazineden çıkıp bizlere, yani yatırımcılara nasıl ulaşıyor? Gelin şimdi işin mutfağına girelim, bu sürecin nasıl işlediğine, yani pazarın mekaniklerine bakalım. En çok kullanılan yöntem ihale yöntemi. Süreç şöyle işliyor. Hazine diyor ki benim şu kadar paraya ihtiyacım var ve şu koşullarda borçlanmak istiyorum. Sonra bu ihaleye genellikle büyük bankalar, finans kurumları katılıyor ve diyorlar ki ben sana şu kadar borç veririm, karşılığında da şu faizi isterim. Hazine adına bütün bu süreci Merkez Bankası yönetiyor ve en sonunda devlet için en uygun, yani en düşük faizli teklifler kabul ediliyor ve senetler o kurumlara dağıtılıyor. Şimdi piyasanın sağlıklı bir şekilde işlemesini sağlayan çok ama çok önemli bir kavrama geldik: piyasa yapıcılığı. Bu piyasa yapıcı denen bankaları devletin borç senetlerinin resmi toptancıları gibi düşünebilirsiniz. Peki ne iş yaparlar? Onların en temel görevi bu senetler için piyasada her zaman bir alıcı ve satıcı olmasını garantilemek. Yani piyasayı sürekli canlı ve akışkan, bir başka deyişle likit tutmak. İşte bu piyasa yapıcıların özel rolünü satış yöntemlerine baktığımızda çok daha net anlıyoruz. Mesela normal bir ihaleye herkes katılabilir. Ama T A P satışı gibi ya da halka arz gibi bazı özel satış yöntemleri var ki buralarda alım yapma veya aracı olma yetkisi sadece ve sadece bu seçilmiş piyasa yapıcı bankalardadır. Bu da piyasayı canlı tutma görevlerine karşılık onlara tanınan bir nevi ayrıcalık diyebiliriz. Şimdi rotamızı borçlanma piyasasında çok güncel, çok heyecan verici bir gelişmeye çeviriyoruz. Soru şu: bir devlet sadece bütçesini denkleştirmek için değil de doğrudan çevresel hedefleri gerçekleştirmek için borçlanabilir mi? Cevabı veriyorum, kesinlikle evet. İşte karşınızda yeşil tahvil. Adından da anlaşılacağı gibi bu çok özel bir borçlanma senedi. Buradaki olay şu: devlet bu tahvili satarken bir taahhütte bulunuyor. Diyor ki, buradan toplanan parayı sadece ve sadece çevreye ve iklime olumlu katkısı olan yeşil projelere harcayacağım. Nedir bunlar? Mesela yenilenebilir enerji santralleri, elektrikli otobüsler ya da binalarda enerji verimliliği projeleri gibi.
Ama tabii ki bir tahvilin üzerine yeşil etiketini yapıştırmakla iş bitmiyor. Yatırımcının buna güvenmesi lazım. İşte bu yüzden bu tür borçlanmaların çok katı uluslararası kuralları var. Paranın tam olarak nereye harcandığı, projelerin hangi kriterlerle seçildiği, sonuçların şeffaf bir şekilde raporlanması, bütün bu süreçlerin belirli standartlara uyması şart. Zaten bu kurallar sayesinde sistem güvenilir oluyor ve gerçekten de amacına hizmet ediyor. Şimdi madalyonun öbür yüzüne bakalım ve denklemin diğer tarafına, yani bizlere, borç verenlere odaklanalım. Düşünün, siz devlete borç verdiniz. Peki ya devlet oyunun ortasında kuralları değiştirmeye kalkarsa? Mesela dese ki, kusura bakmayın artık daha az faiz ödeyeceğim ya da vadeyi biraz uzatıyorum. Ne olacak o zaman? İşte böyle bir durumda yatırımcıların hakları nasıl korunuyor? İşte tam bu noktada devreye B S K giriyor, yani Borçlanma Aracı Sahipleri Kurulu. Bu nedir? Bu aslında o borcu alan bütün yatırımcıların bir araya gelip borçlunun teklif ettiği değişiklikleri oyladığı resmi bir toplantı. Bu mekanizma sayesinde tek tek yatırımcılar normalde sahip olamayacakları kolektif bir pazarlık gücüne kavuşuyorlar. Birlikten kuvvet doğuyor yani. Ve bu kurulun bir karar alabilmesi için de sihirli bir oran var. Üçte iki. Yani bir tahvilin faiz oranı, vadesi ya da ana parası gibi en temel şartlarında bir değişiklik yapılabilmesi için o tahvilin toplam değerinin en az üçte ikisine sahip olan yatırımcıların o B S K toplantısında bu değişikliğe evet demesi şart. Peki bu kuralın pratikteki anlamı ne? Anlamı şu. Birkaç tane büyük yatırımcı bir araya gelip diğer küçük yatırımcıların aleyhine olacak bir değişikliği kafalarına göre onaylayamıyorlar. Bu, bütün borç verenlerin ortak çıkarlarını koruyan gerçekten de çok güçlü bir yasal güvence. Evet, bugün basit bir borç senedinden başlayıp yeşil projelere, oradan da yatırımcı haklarını koruyan kurullara kadar uzandık. Gördük ki finans dünyası sürekli bir evrim içinde, sürekli değişiyor. Ama asıl soru şu: bu sürekli gelişim piyasaları hem borç alanlar hem de bizler, yani borç verenler için daha adil, daha şeffaf ve daha etkili bir yer haline getiriyor mu? İşte asıl üzerinde düşünmeye değer soru bu. Dinlediğiniz için çok teşekkürler.